Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinin kenar mahallelerine düzenlenen bir polis baskınında on yaşında bir çocuğun ölmesine yönelik tepkiler sürüyor. Çocukla beraber yirmi dört saat içerisinde üç kişinin daha yaşamını yitirdiği Alemao mahallesi sakinleri Copacabana sahiline küçük bir tabut gömerek temsili bir cenaze töreni gerçekleştirdi.
Os governantes peçam para que os policiais abaixem as suas armas para os civis, para os civis de bens, para as crianças, para a população que merece respeito.
Ben yönetimin polislere artık sivillere silah doğrultmamaları yönünde uyarı yapmalarını istiyorum. İyi insanlar, siviller, bu halk saygıyı hak ediyor.
O mesmo respeito que é dado na Zona Sul e no asfalto, que seja dada também, entendeu?
Rio'nun zengin kısımlarına, güney bölgelerine tanınan bu saygı, hiçbir kuralın uygulanamadığı bizim mahallelerimize de gösterilmeli.
Lá nas comunidades, lá nas favelas, onde as pessoas não têm a quem reclamar.
Ancak yetkililer favela adı verilen bu kenar mahallelerde işi sıkı tutmaya kararlı. Rio de Janeiro valisi Alemao mahallesine bin yüzden fazla askeri polis konuşlandıracaklarını bildirdi. Geçtiğimiz hafta on yaşındaki Eduardo de Jesus Ferreira, polisin uyuşturucu çeteleriyle girdiği karşılıklı çatışma sırasında vurularak hayatını kaybetmişti. Ailesi Ferreira'nın polis kurşunuyla öldüğünü iddia ediyor.